Emoji'den bulduk ama ona benzer. Şu. Arkadaşlar. <laughs> Ay çok tatlı. Bakın şunlardan da var. Ablam bir şunu tutar mısın?
Tamam.
Kutuyu.
Tutuyorum.
Bakın böyle de var. Tut. Kutuyu tut.
Aa! Bir şeydir.
Bakın arkadaşlar bunlar. Çek bir elini ablam.
Hayır.
Heh, tamam. Bakın burada bir sürü popit de var. Bakın arkadaşlar şunlardan. İçinden ne çıkacağı belli olmuyor.
Hadi anneciğim tamam artık hadi bir de şeye gidiyoruz. Migros'un orada oyuncak arabaya binsin sonra da eve.
Ha, tamam. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum.
Anne açar.
Bay bay. Bu gece çok güzel bir gece oldu gerçekten.
Onu da evde açacağız artık tamam.
iPad de aldık, Moji de aldık. Bulduk valla. Ah.
Annen de sıkılmış.
Evet, içinde emoji var.
Hepinizi çok seviyorum. Evet bir de arkadaşlar annemizi çıktığımıza pişman ettik. <laughs> Annem gerçekten çok pişman.
İçinde emoji var.
Moji, moji, emoji değil ablam. Hepinizi çok seviyorum.
İçinde emoji var.
Bye bye.